Doğum günün kutlu olsun Tarık. Yeni yaşın mutlu olsun Tarık.
Bugün özel günümde, doğum günümde yanımda olduğunuz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bugün bir yıl daha yaşlandım. <laughs> Aşçı abi, pasta hazır mı?
Evet hazır.
Tamamdır güzel arkadaşlar, pastayı alalım şöyle. Bakın arkadaşlar, bu pastayı Tarık'a yaptırdım. Ben geldim, ben geldim. Aa, arkadaşlar Ferited. Evet sayın seyirciler, şimdi Tarık bu pastayı üfleyecek ve güzel dilekler dileyecek, tamam mı? Tamam, tamam, olur, olur. Evet Tarık, dileğin nedir? Çok zengin olmak istiyorum. Allah'ımdan rica ediyorum, bana para ver. <laughs> Çok güzel bir dilekte bulundun Tarık, aferin sana. Şimdi üfleyebilirsin. Üflüyorum. Tamamdır. Aferin sana Tarık. Doğum günün kutlu olsun. Tarık, sen şimdi kaç yaşına girdin? Vallahi kaç yaşına girdiğimi ben de bilmiyorum, inan. <laughs> Nasıl kaç yaşına girdiğini bilmiyorsun ya? Ne bileyim ben kaç yaşındayım? Kaç yaşındasın Tarık? Vallahi bilmiyorum. Ulan Tarık ya, neyse. DJ hareketli bir şeyler çal ya. Ha? Ne oldu be? Elektrikler kesildi. Arkadaşlar elektrikler yok. Tarık. Oo! Ne oldu lan? Ha? Elektrikler geldi. Tarık. Oo, bıçaklandım. Olamaz. Tarık, bunu sana kim yaptı? Kim yaptı bunu Tarık'a? Ay aşkım ne oluyor? Babacığım. Kim yaptı bunu Tarık'a? Kim yaptı? Söyleyin. Sen mi yaptın yoksa?
Abi ben bir şey yapmadım, sakin ol.
Kim yaptı bunu Tarık'a? Çabuk diziliyorsunuz. Bunu kimin yaptığını öğrenmem lazım. Konuş, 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 konuş. Arkadaşıma bunu kim yaptı? Vallahi bak bulurum he. Yemin ederim bulurum bak. Kapıyı da kilitledim. Arkadaşıma bunu kimin yaptığını öğrenmeden buradan kimse dışarı çıkamaz, tamam mı? Ay aşkım ne yapacağız? Bilmiyorum örümcek kız. Şimdi doktorlar geldi arkadaşlar, bakın. Tarık'a müdahale yapıyorlar. Doktor bey, doktor bey, durumu iyi mi?
Kritik bir şey yok, durumu iyi.
Kritik bir şey yok mu? Aa bak, bıçağı da çıkartmışsınız.
Birkaç tane pansuman yapıp geri gönderebiliriz.
Kaç tane pansumanla iyi güzel arkadaşlar. Şükürler olsun Tarık'ın zor bir durumu yokmuş arkadaşlar. Kritik bir durumu yok. Tarık iyi misin? İyiyim kardeşim, iyiyim. Birazcık canım acıyor. İyi güzel. Allah'ıma şükürler olsun arkadaşlar. Tarık'a bir şey olmamış. Şükürler olsun. Gene de arkadaşlar bunun kimin yaptığını bulacağım. Siz devam edin doktor bey. Ben sizin işinizi bölmeyeyim. Senin yaptığını biliyorum DJ. En yakın sen vardın orada.
Abi saçmalama. Vallahi billahi ben yapmadım. Allah belamı versin abi.
Demek ki sen yapmadın he. Aşçı?
Abi kafayı mı sıyırdım, ben sadece pastayla uğraşıyordum.
Tarık kendine göre solundan bıçaklandı.
Demek ki birisi onu arkadaşlar soldan bıçaklamış olmalı. Yani sol tarafta oturanlardan ya da sol tarafta bulunanlardan birisi onu bıçakladı. Burada kim oturuyordu? Doktor ve elektrikçi. Ayrıca sol tarafta aşçının bulunduğu yer var arkadaşlar. Aşçı da burada. Doktor, elektrikçi ve aşçı. Şimdilik bu üçünden şüpheleniyorum arkadaşlar. Pardon pardon. Kasapla doktor oturuyordu. Elektrikçi sağda şu amcayla birlikte oturuyordu. Doktor, kasap ve aşçı. Üçünden biri yaptı kesin. Ahmet abi yapmış olamaz. Zaten aile dostumuz. Örümcek kız böyle bir şey hayatta yapamaz. Örümcek çocuk desen o benim canım evladım. Noob. Noob da yapmış olamaz arkadaşlar. Noob'un kendine ayrı yok. Noob sen mi yaptın yoksa? Tamam tamam, senin yapmadığını anladım ben. Doktor, kasap ve aşçı bir adım öne gelin. Söyle bakalım doktor bey, Tarık'ı nereden tanıyorsun?
Tarık benim çocukluk arkadaşım olur. İlkokulu onunla birlikte okumuştum.
İlkokulu onunla birlikte okumuştun, tamam. Kasap sen ne arıyorsun burada? Tarık'ı nereden tanıyorsun?
Abi ben yapmadım abi.
Bana Tarık'ı nereden tanıdığını söyle, tamam mı?
<laughs> Tarık benim etlerimi çok yedi abi. Benden hep tavuk alırdı.
Senden hep tavuk alırdı. Demek ki Tarık'ı oradan tanıyorsun.
Evet abi, Tarık benim müşterim olur.
Tarık senin müşterin olur. Güzel. Aşçı bak, Tarık'ı bununla bıçaklamışlar bir de. Bu bıçak sadece mutfakta var. Hem de bu düğün pastası bıçağı. Sen mi yaptın yoksa?
Abi saçmalıyorsun.
Saçmalıyor muyum? Şimdilik arkadaşlar DJ ve aşçıdan şüpheleniyorum. Çünkü en yakın sizlerdiniz.
Affedersiniz ama bölüyorum. Ben doktor.
Ne biliyorsun? Burada suçluyu bulmaya çalışıyorum.
Senin yapmadığın ne malum? Tarık'ın direkt yanındaydın.
Benim yapmadığımı? Dalga mı geçiyorsun benimle? Ben niye arkadaşımı bıçaklayayım?
Ferited arkadaşına hayatta böyle bir şey yapmış olamaz doktor bey. Ama en yakın siz ve DJ vardınız.
Evet, en yakın DJ ve bendik.
O zaman şüpheler sizin üzerinizde olmalı. Bizden şüphelenme hakkınız yoktur.
Hakkım yok mu? Ne yani? Benim bıçakladığımı mı düşünüyorsun? Kesin sen bıçakladın. Vuruyorum seni.
Ay aşkım dur dur.
Ay babacığım. Adama bak, beni suçluyor. Bulamıyorum kimin yaptığını. Şimdi Tarık eğer arkadaşlar solundan bıçaklandıysa birisi en yakın, yani burada oturan birisi böyle gelmiştir. Buradan çıkmıştır. Tarık'ı gelip böyle bıçaklamıştır. Ya da buradan zıplayıp böyle bıçaklamıştır. Yani her halükarda bıçağı sağ elinde tutan birisi bunu Tarık'a yapmış olmalı. Bıçağı sağ eliyle tutan birisi bunu yapmış olmalı. Evet arkadaşlar. Şimdi oradaki herkesin eline arkadaşlar çatal ve bıçak vereceğim. Bıçak ve çatalı hangi ellerinde nasıl tuttuklarına bakacağım arkadaşlar. Gözlemleyeceğim ve bunu kimin yaptığını anlayacağım. Bıçağı sağ eliyle kullanan arkadaşlar daha şüpheli bir duruma düşecek. Çünkü Tarık'ın sol taraftan darbe alması için bıçaklayan kişinin bıçağı sağ eliyle kullanması lazım. Şimdi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sağ eliyle, sağ eli, sağ el, sağ el, sağ, sağ. Amca, amca sen niye sol elinde tutuyorsun?
Vallahi evladım öyle alışmışım ben çocukluktan beri.
Normalde çatal sol elle tutulur, bıçak sağ elle tutulur, doğru ya. Herkes sağ eliyle tutuyor arkadaşlar. Bir tek bu amca sol eliyle tutuyor. Amcacım sen Tarık'ı nereden tanıyorsun?
Yahu ben çiftçiyim, çiftçi.
He çiftçisin. Tarık'la nereden tanışıyorsun?
Tarık benden domates alır.
Domates mi? Tarık domates sevmez ki. Hey Allah'ım neyse. Tamam DJ de öyle, aşçı da öyle. Sadece amca bir bıçağı garip tutuyor. Elektrikçi. Sen nereden tanıyorsun Tarık'ı?
Abi Tarık'ın elektrik işlerini hep ben hallediyordum. Makinelerini falan böyle elektrik bağlantılarını ben yapıyordum.
Tarık'ın elektrik makinelerine yardım ediyordun. Oradan tanışıyorsunuz. Arkadaşlar ben DJ'den, aşçıdan ve doktordan şüpheleniyorum. Çünkü doktor beni arkadaşlar suçladı. Suçladığı için arkadaşlar bu üçünden şüpheleniyorum şimdilik. Hatta doktordan daha fazla şüpheleniyorum. Aşçı da keza arkadaşlar bıçağı, hani kullandığı bıçak pasta bıçağı olduğu için ondan da şüpheleniyorum. DJ de Tarık'a çok yakındı. DJ de yapmış olabilir.
İyi misin Tarık?
Evet doktor bey iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Bir sorun olursa bizi ararsın.
Ararım ararım sağ olun. Şimdi beni bıçaklayanı bulmaya gidiyorum. Ferited? Aa Tarık.
Kim bıçakladı lan beni? Çabuk buraya gelsin ve bana söylesin kim bıçakladı beni?
Kimse bir şey demiyor Tarık. Herkes ben yapmadım diyor.
Bu olamaz. Örümcek çocuk. Örümcek kız da yapamaz. Ahmet abi hayatta yapmaz. O zaten polis. DJ olabilir.
Ben de DJ'den şüpheleniyorum Tarık.
O olabilir evet. Aşçı olabilir.
Ki doktor bana sürekli suç atıyor.
Suç mu atıyor? Yok be, doktor yapmamıştır. O benim ortaokul arkadaşım.
Bana ilkokul dedi.
Tamam işte, ilkokuldan da arkadaşım.
He.
Kasaba abiyi severim. Elektrikçiyi de severim. Bana çok yardımı dokunmuştur. Çiftçi amca. Çiftçi amca.
O şey dedi Tarık, domates almışsın sen ondan.
Ben domates sevmem ki.
Bilmem, bana domates aldığını söyledi kendisinden.
Amca ben senden ne zaman domates aldım?
Ya evladım karıştırıyorum, kusura bakma.
Amca en son ben senden ne aldım? Domates almadım ki.
Birader ben çiftçi amcadan şüpheleniyorum.
Ben de şüpheleniyorum çünkü ben bu amcayı biraz tanıyamadım.
Ya evladım tavuk almışsındır, tavuk.
Tavuk da almadım.
Tarık gel bir gel bir gel bir.
Geldim ne oldu?
Ben bu çiftçi amcadan harbiden şüphelendim biliyor musun? Bıçağı bir de sol eliyle tutuyor. Herkes sağ eliyle tutarken o sol eliyle tutuyor.
Suçluluk psikolojisi olabilir.
Evet Tarık olabilir. Çünkü seni bıçaklayan birisi sağdan bıçaklamış olmalı.
O da sol eliyle tutuyorsa?
Demek ki çiftçi amca yaptı.
Ne yapalım?
Üstüne gidelim, suçunu itiraf etsin, tamam mı?
Tamam.
Senin yaptığını biliyoruz artık amca. İtiraf et.
Ya evladım kafayı mı yediniz?
Kafayı falan yemedik amca. Sen yaptın. Bak bıçağı da sol elinle tutuyorsun. Tarık'ı sen bıçakladın. Tarık bak o suçunu itiraf etmedi, gördün mü?
Bekle kardeşim dur. Kamera kayıtlarına bakıyorum.
Kamera kayıtlarına mı bakıyorsun? Aynen doğru, bak istersen.
Ya evladım yaş yetmiş, yaş bitmiş. Ben niye bıçaklayayım çocuğu?
Tarık benden domates aldı dedin ama domates de almamış. Bir de Tarık seni tanıyamadı. Sen kimsin onu da bilmiyor.
Ya ben onu tanıdım.
Kesin amca arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Sizce amca mı? Bence %100 arkadaşlar amca yaptı. Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum.
Aa, kamera kayıtları.
Kamera kayıtları mı? Ciddi misin?
Evet bak izle.
İzleyeyim. Ne olmuş ki?
Ha, elektrik gitti Tarık. Kim o, yakınlaştır.
Aa, elektrikçi!
Evet, elektrikçi.
En güvendiğim adam beni bıçaklamış.
Ben de elektrikçiden şüphelenmiyordum. Vay be.
Elektrikleri kestiğine göre
Aa evet. Elektrikçi niye olmasın ki, doğru. Zaten o yapmış da. Ne yapalım Tarık?
işini bitir.
Tamamdır. Kimin yaptığını bulduk. Tarık'a bunu yapan kişi aha da bu elektrikçiymiş.
Ne? Elektrikçi mi?
Evet Ahmet abi, elektrikçiymiş.
Ay aşkım, sonunda kim olduğunu bulduk.
Evet bulduk arkadaşlar. Çiftçi amca özür dilerim, hakkına girdim.
Önemli değil evladım.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video var. O videoları lütfen tıklayın arkadaşlar. Bakın videonun ortasına çıkan iki videoyu tıklayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.